Yoruldum lan kardeş. Mert hoş geldin kardeşim benim. Muro sen de hoş geldin. İki gözümün çiçeği. Çağlar abim sen de hoş geldin. Oo. Alper sen de hoş geldin. Baba. Kardeş ne? Kardeş şarkı falan açabilir mi? Vallahi şarkı açacak durumda değilim. Mert neredesin? Vallahi kardeş dardayım ya. 16'lık Berk girdi yayına. Lan oğlum sen ne çakal adamsın lan, kulağında küpe pembe sivit falan. Yakışıyor mu oğlum sana? He? Vallahi yakışmıyor lan sana, haberin olsun yani. Biz pembeyi bir yerde ararız. Onu da tüm herkes bilir yani. Demiş Batuflex açsana. Batuflex nedir lan? Allah kardeş çok güzel beyinden giriyormuş. Bizde Müslüm Baba var. O da beyinden değil damardan girer.